Evet arkadaşlar, Mercedes G L S ile karşınızdayız. Araca yapacağımız işlemler var. Bu işlemlerle beraber yine Türkiye'de sayılı ve sayılı demeyeyim, Türkiye'de teklerden yine arkadaşlar. Aracımıza baktığımız zaman standart şu an A M G görünüm mevcut araçta. Türkiye'de normalde, Türkiye'de de var bu araçlarda ama çok az adet de var arkadaşlar. Normalde G L S Maybach altı yüz diye çıkar. Yani çıkıyor daha doğrusu paketi olarak. Ve yaklaşık Türkiye fiyatları da tabii şu an otuz otuz beş milyon T L civarlarında ciddi bir rakam olduğu için az talep görüyor diyeyim. Şimdi bu aracımızda normal standart A M G paket. A M G paketle beraber biz bu aracı arkadaşlar Maybach görünümüne kazandıracağız. Maybach jantlarımızı takacağız. Tamponları takacağız. Ve aracı çift renge çevireceğiz arkadaşlar. Aracı şöyle incelersek de araçta gördüğünüz gibi ufak tefek sıyrıklar var. Daha önce bir dokunulmuş diyeyim size. Aracın jantlarını değiştireceğiz. Şu an sabit basamak var arkadaşlar arabada. İstersen bir bakalım. Şu an gördüğünüz gibi sabit basamak var araçta. Kapıyı açtığınız zaman herhangi bir hareketlilik yok. Bu araçta da arkadaşlar Maybach elektrikli basamağını kullanacağız. Jantlarını kullanacağız. Çift renge çevireceğiz. Bu işlemleri şu an startını veriyoruz. Startını vermemizle beraber de işlemleri teker teker inceleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, aracımızda gördüğünüz gibi yirmi iki inç A M G jantlarımız mevcut. Yine yirmi iki inç forged üretim krom jantları, Maybach jantlarımız elimizde, stoklarımızda var. Onu da inceleyebilirsiniz. Şimdi atölyeye geçelim. Aracımızı ön arka tamponu sökerek işlemlere başlatıyoruz. Ondan sonra folyo kaplamaya girecek. Folyoda detaylarla beraber görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracı folyo atölyesine aldık şu an. Bu aracın ilk önce kil temizliğini yapıyoruz. Pastası yapılacak. Pastasından sonra araca folyo kaplama işlemini yapacağız. İşe başlamadan önce şu an normal şartlarda araç kaplanırken kapı kolları, aynalar, bazı cam kenarları sökülüyor. Ama biz bu araçta Maybach, Maybach usulü yapacağımız için çizgisinin üzerine yapıyoruz. Herhangi bir şey sökmeden aracın yarı üstünü kaplayacağız. Yapacağımız malzeme de arkadaşlar ultra parlak siyah P P F diye geçen, hem aynı zamanda normal şeffafın siyah arkadaşlar. Malzeme farkında şöyle bahsedeceğim. Malzeme yine Çin menşeli bir ürün. Firmaların ben kutularını göstermiyorum. Çünkü Reklam olmasın diye arkadaşlar açık söyleyeyim. Neyse. Reklamdan ziyade de iki tip malzememiz var. Orakalı zaten bütün herkes bilir. Orakalı normal parlak siyah var. Parlak siyahla beraber ultra parlak siyahın size farkını söyleyeceğim. Buradaki e, iki folyoyu da aracın üstüne koyduk. Orakal'a baktığımız zaman portakallık var arkadaşlar. Ama P P F dediğimiz siyah kullandığımız zaman gördüğünüz gibi cam gibi boyadan daha derin duruyor arkadaşlar. Siyah araca göre bile daha derinliği var. Aynı zamanda da e, Mustafa'yı da çağıracağız. Tuttuğumuz zaman nasıl gideceğini gösterecek. Mustafa gel sen de kardeşim. Bir önden şey yap. Ultra parlak siyah da bu. Yakın çekim al istersen. İlk önce bir keçeli istersen bir çizelim.
İki sınıf malzemeyi sunuyoruz müşterilerimizin tercihine göre. Ee, Orakal siyahta kuru sistem malzeme. Bunda bile keçeyle sürttüğünde bir çizik oluyor. Keza aynı şekilde bunda da ragle sistemini kullanıyoruz. Bu kılcal çizikleri güneş ısısıyla kendi kendine yenileyen bir malzeme. Poliüretan bir malzeme olduğu için e, taş vurukları, kuş pislikleri gibi bunları da önlüyor. Aracın boyasını yüzde yüz şekilde koruyor. Bu da korur ama bu poliüretan malzemeyi daha çok te- tavsiye ediyoruz müşterilerimize.
Bir çizelim. Keçe gibi bir şey geçsin. Hemen canlı canlı bir çizelim. Hemen. Şu an ragle izini aldı. Doğru muyum? Çiziklerini. Şimdi bak, ragle normalde araç kaplarken arkadaşlar raglenin çizikleri doluyor. Normaldir. Şimdi ısıyı vereceğiz bir de. Onu da bir yakın gösterelim istersen ondan sonra dik açıya. Tekrardan aynı parlaklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde çünkü araç yıkamalarda bu folyolar daha çok güneş ısısında sıcak yerde, hani sıcak yaz ortamında diyeyim, o çizikler kendini daha kolay yenileyebiliyor arkadaşlar. Ee, yıkamalarda veya yıkama makinelerinde bunların daha fazlası olabilir. Tabii ki de folyonun da bir ömrü var arkadaşlar. beş yıl biz garanti veriyoruz P P F kaplamada. Bizim firmamızda açıkça söylemek gerekirse araç hem body kit hem jant lastik, araç kaplama, deri döşeme. Arkadaşların bir tane yaptığı işi arkadaşlar biz burada yirmi beş kaleme cevap veriyoruz. Folyo fiyatlarımızı ona göre esnek tutuyoruz. Şimdi aracımıza başlıyoruz. Yarı şeklinde ilk önce folyosunu atacağız. Maybach görünümü yapacağız. Çift renk olacak. Alt beyaz, üstü siyah. Ondan sonra body kitimizi değiştireceğiz. Maybach tamponlarımızı takacağız. Jant lastiklerimiz gelecek ve basamaklar gelecek. Bu P P F konusunda da arkadaşlar şeffaf kaplama için de söylüyorum. Her yerden yetişmeye çalışıyorum. Şeffaf kaplamalarda da aynı özellikler, aynı fiyatlar. Şuna aldanmayın. Piyasanın yüzde seksen beşi için Çin'in de tekrardan söylüyorum, tamponda bodykit'te olduğu gibi beş kalem ürünü var. Bunun T P O'su var, T P H'ı var. Size T P O gösterip T P H yapabilirler. Yani buna yalandan sertifika gösterip olmuyor o işler. Bilincinde olursunuz diye söylemeye çalışıyorum. Taklitlerimi zaten piyasada çok görürsünüz artık, daha yorum da yapmıyorum yani. Artık uzatmayayım. Videoyu uzattıkça da cıvkını da çıkarmayalım. Ustalar da işine baksın. Görüşmek üzere diyorum.
Yo, yo, Tuning Garage'a hoş geldin. Burası Maslak. Kalitemiz özgün dostum. Kullanmıyoruz taslak. Dönüşüm burada başlar, bilir herkes. Bizim gibi olmak için çabaladılar çok kez. Yo, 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 yo.
Videolarımız üst üste geliyor arkadaşlar. G L S aracımızın iki önce ultra parlak P P F dediğimiz siyahla yarıdan rengini böldük. Elektronik bölümüne çıktı araç. Şu an ön arka tamponları söküldü. Tamponları toplanıyor. Onu da detay olarak göstereceğiz. Yan basamağımız da geldi. Gördüğünüz gibi. Piyano bilek detaylı Maybach basamaklarımız takıldı. Bizden arkadaşlar bilgi akar. Tecrübe akar. Eksiksiz iş akar ve her işimizin de arkasındayız bu arada. Firma olarak da ve ustalığımız olarak da. Bizdeki her ustamız bilgilidir ve eskidir. Elektronik bölümünden de sizin karşınıza Semih Usta ile ve Nazif Usta ile beraber geleceğim. Bu araçtan sonra zaten W iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi üç için yaklaşık bizim dört beş aylık uğraştığımız bir süreç var. O sürecin nasıl olduğunu da diğer videomda izleyeceksiniz. Bizi izlemede kalın. Araçlarımız geliyor. Tabii ki de şu da var. Daha önce çektiğim videolar da var arkadaşlar. Eski zamanda. Ben bunları söylerken de eski zamandaki videolarımı izlerseniz ne iş yapmışız, neler yapmışız, ne yapıyormuşuz. Şu an izlenmeler güzel gidiyor. Teşekkür ediyorum size. Ee, eski zamanda yaptım yine ama e, istediğimiz iş yoğunluğundan sebeple tabii ki de hani şey yapamadım, de-, devamını getiremedim. Ama bu saatten sonra size devamını getireceğim. Bir tane projemiz var eski zamandan Huracan. Huracan'ı Chris Louboutin dedi Alcantara malzememize kaplayıp tek tek elli arkadaşlar o malzeme onu işleyip ön lipini sıfırdan yapıp modelleyip yan marşpiyelini tekrardan modelleyip kalıplandırıp aynı zamanda daha sonra da karbon fibere üretimini yapıp araca montajını yaptık. O zamanki şartlarla şu anki şartlar Medya açısından, hani sosyal medya açısından söyleyeyim, bu kadar arz etmiyordu. Merak uyandırmıyordu diyeyim. Ya da hani gerçek, hani gerçekleri görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalımı çıkan alkantaralı siyah taşlı ayakkabının aynı şekilde arabaya dizaynını kaç yıl öncesinde yaptığımı görebileceksiniz. Proje olarak o da çok değişik bir projeydi. Reklamını güzel yapamadım. Yalan yok. Ne diyorsun bu videolar için?
Ha, yeni sistem diyorum. Ekrandayız diyorum. Yapacaklarımızı göreceksiniz.
Tamponlarımız da takılmaya başlandı. Gördüğünüz gibi krom detayı, krom ızgaraları. Daha arka tampon ve eksikleri var aracın. Takıldıktan sonra final bölümünde görüşürüz. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, ben Niyazi. Tuning Garage çatısı altında D L R Jant Maslak olarak e, ikinci şubemizde burayı açmış bulunmaktayız. Size bu videomuzun detayların içerisinde yirmi iki inç beş çarpı yüz on iki on bir offset e, Forged Mercedes jantımızı tanıtacağız. Bu jantımızı G L S marka iki bin yirmi üç model araca takacağız. İsterseniz jantı alalım, aracın yanına bir gidelim, bakalım neler yapabiliyoruz. İzleyelim. Arkadaşlar şimdi atölye bölümüne geldik. G L S marka aracımızın üzerindeki orijinal jantlarını söküyoruz ve tanıtımda göstermiş olduğumuz yirmi iki inç Forged jantlarımızı hazırlamak için Murat Usta'ya bırakıyoruz kalanı.
Yo, yo, Tuning Garage'a hoş geldin. Burası Maslak. Kalitemiz özgün dostum. Kullanmıyoruz taslak. Dönüşüm burada başlar, bilir herkes. Bizim gibi olmak için çabaladılar çok kez. Yo, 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 yo.
Evet arkadaşlar, G L S dört yüz aracımızı G L S Maybach altı yüze çevirdik. Gördüğünüz gibi beyazın ve siyahın şıklığı, aynı zamanda krom detaylarla beraber arabanın ışığın altındaki görüntüsü, Forged jantlarımız. Niyazi de bizle beraberken zaten jantın detaylarını söyledi. Bir arabayı inceleyelim. Niyazi'ye tekrardan soracağım çünkü lastik ebatlarını şu an hatırlamıyorum ama Türkiye'de olmayan ebatlardan olması lazım.
Evet, e, özel getirdik lastikleri.
Gel gel.
E, ön arka kombinasyonda yaptık bunu Fatih'cim. E, önlere iki seksen beş kırk beş yirmi iki, arkalara da üç yüz yirmi beş kırk yirmi iki Pirelli Scorpion kış lastiğini de getirmiş bulunduk. Zaten Forged jantlarımız da ithal yirmi iki özel seri jantımızdı.
Evet.
üç yüz yirmi beş hani lastik ebatı nasıl bir ebat?
Yani şimdi arabada şu şekilde arabanın yola tutunması için kullandık biz bunu. Yükseklik oranı yüksek olduğundan dolayı arabanın arka lastikleri yüksek tuttuk ki araba savrulmasın arka kombinasyonda.
Evet.
Daha da daha da iyi yol e, tutuşuna sahip olsun diye üç yüz yirmi beş kullandık arkada.
Aynen. Gördüğünüz gibi jantlardaki detaylarımız. Niyazi de bizle beraber olduğu için burada jant lastik bölümümüze detaylarını bilgili ve tecrübe olarak bunları size arkadaşlar karşınıza çıkartıyorum. Çünkü bizim işimizin şu anki bu saatten sonra iki bin yirmi dörtten sonraki tek olayı tecrübe, bilgi, kalitelilik. Ne ararsanız Tuning Garage çatısı altında size detaylarıyla beraber göstereceğim.
Güvenli ve şeffaf ticaret.
Ha, o da var evet. Güven zaten yani bizim tab-, bizim tabela seksen dört diyorum ama yavaş yavaş siz de bizle beraber göreceksiniz.
En önemlisi. Güvenli ve şeffaf ticaret.
Niyazi'nin de dediği gibi açık ve şeffaf ticaret oynuyoruz arkadaşlar. Elektrikli basamağımıza geldik. Gördüğünüz gibi dizayn yine çerçevesi piyano black olarak hem araç kaplamayla hem basamağın dış çerçevesi yine kombine uyumluluğu. Aynalarımız siyah, cam kenarlarımız siyah, kaplamamız siyah. Basamakta da montajını gerçekleştirdik. Sağlamlık olarak da hani aracın şasisine bağlandığı için arkadaşlar herhangi bir kopma söz konusu değildir. Ee, tekrardan arka tarafında bir detaylarına bakalım. Aracın arka tarafına baktığımızda da arkadaşlar yine çift rengin ayrılışı ve ayrıyeten arkadaşlar şuradaki detayı da bir gösterelim. Kaplamanın üzerine yaklaşık bir santimlik, bir buçuk santimlik bir ek daha siyah şeridimiz var Maybach'ta. Bu sırf G L S'de geçerlidir bu. Aynı zamanda arka tamponumuzla beraber dodiklerimiz de değişti. Marşpiyerlerdeki krom çıtalarımız, detaylarımız. Yine jant, yine krom.
iki yüz elli üç yüz bin euroya alabiliyoruz galiba.
Evet, iki yüz seksen ile dört yüz bin euro arasında sıfır. Avrupa'da alabilirsiniz arkadaşlar.
Memleketimizde kaç paraya alabiliyoruz bunu? Var mı bir elli milyon?
elli milyon var, bir buçuk milyon tekabül etsem ben en son otuz birde kaldım, bir baktım otuz üç olmuş. bir otuz üç desen, otuz üç desen kırk beş ile elli beş lirası, kırk beş ile elli beş arasına göre. Tabii ithalatçının ve bayinin tedariğine göre değişiyor arkadaşlar. Bu araçta Türkiye'den de orijinal olarak da getiren firmaları da tanıyorum. Hem ithalatçı olarak hem bayi arkadaşlarımız da var. Türkiye'de de altı tane orijinali var. Bu işler arkadaşlar zevk işi. Hani bunu ne için yapıyoruz dedi, doğru gösteriyoruz, lanse ediyoruz. Her şey bir detay. Bu detayları sizle beraber burada karşınızdayız. Fiyatları, rakamları belli ediyoruz ki yaptığımız araçların kalitesini hem öne gösteriyoruz hem de bilgilendiriyoruz diyeyim.
E zaten dediğin gibi altı tane var. Bir tanesini biz yaptık. Ben daha önce dikkatimi çekmedi.
O orijinal Maybach olarak altı tane var dedim. G L S dört yüzden ya üç ya dört. Çünkü fiyatı da, liste fiyatları da bunların Ya ona Türkiye fiyatından bahsedeceğim ya on beş buçuk ile on sekiz buçuk arasında olması lazım. Son güncel fiyatlarını bilmiyorum. Çünkü sürekli kurdan sebeple arabanın fiyatlarında bir güncelleme oluyor. Euro bandı olduğu için de arkadaşlar T L boyutunda da yüksek fiyatlara geçiyor.
Evet. Yüksekleşiyor, evet.
Aracı arkadaşlar uğurluyoruz. Bir aracı bir Maslak'ta bizim bin dört yüz üçün içinde bir gezdirelim. Dışarıdan görünüşü nasıl, Bentley videosunda gösterdiğimiz gibi bu aracı yolluyoruz. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizleri Tuning Garage'a bekliyoruz. Araçla baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın.